Arkadaşlar, bugün sizinle Clash of Clans oynuyoruz. Tablette yeni bir seri. Hatta tablette ilk serim. Bakalım. İlk önce köyümü bir tanıtayım. Ordu kanatlarım 3. seviye. Altın depolarım 5. İksir toplayıcılarım 5. Altın depolarım, pardon, bu altın madeni. Bunu altın depolarım 6 ve 7. seviye. Okçu kulelerim 2 seviye. Toplarım 1, 4, 1, 3. İksir depolarım 6. Hava savunmam 1. Toplarım havanım 2. Laboratuvarım 2. Klan benim kendi klanım değil. 3, 6'ya yükseltiyorum ve 1 seviye. Sonra barbarım ve okçum ikinci seviye. Bir de goblinim ikinci seviye. Tabii şu dördüncü seviye oldu, beşinci seviye olduğu için oradan basıyordum. Şimdi yükselttiği için basamıyorum. Bu videoda bir saldırı yapacağım. Altınlarımızı toplayalım. Ben daha oyunda çok iyi değilim. Yeniyim. İşte hadi iki kişi. Tamam. Saldırabiliriz. İnşallah yenebileceğimiz birisi çıkar. Çünkü ileriye basmayı sevmiyorum. Hiç basmadım. Basmayacağım da. Saldıralım saldıralım. Biraz şuradan. Biraz şuradan. İşte ben böyle yapıyorum. Her yerden saldırıyorum. Daha çok puan kazanıyorum. Şu okçu kulesine saldıralım. Şöyle biraz da şuradan verelim. Her taraftan saldırdığı için her taraftan puan geliyor. Bakın hemen %33, %40 olduk. %50'yi geçiyorsun genellikle. Tabii işte gördük. Çok iyi değilse adamın rakibin savunması çok iyi değilse geçiyorsun. Mesela şuradan çok fazla vermişiz. Buradan çok az vermişiz. Ama olsun, burada havan var. Çünkü havanı yıkmak önemli. Çünkü defans savunmada en önemli şey havan. Havana dalsanıza. Havana dalın. Armut. Lan havan, lan havan. Ya salak mısın? Bok gibi ölecekler. Öldüler. Ölüyorlar. Havana. Heh, havan, sıra havanda hadi. Öldün. Havan yakındakilere vuramıyor. O çok iyi bir şey. Saldırırken sana vuramıyor. Hadi yıkın belediye binasını. Yıkın. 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 Haydi. Yapabilirsiniz. Yıkın. Lan iki kişiyle köpet ediyoruz. Üçmüş pardon. Lan azıcık bir şey kaldı. Aa! Vurun. Allah belanızı verecek.
Olsun. Bu arada ligimde 3 bronz 3 müydü? Bronz 1 miydi? Ligimi unuttum. Gümüş 2. Bronz 1'miş. Hayır. Gümüş 3'müş pardon. Evet, devam edelim. Kaç dakika olmuş? 3 dakika 41 saniye olmuş. Güzel. Belki bir savaş daha yapabilirim. Hadi. İksirlerimizi toplayalım. Hızlı gari hızlı. Üf. Biz de bu arada ne yapalım? Klanıma bakalım. Bunlar dolarken. Klanımda lider Coco 92 level. VKDMHR 83 level. Rehgar 45 level. Sen 51 level yardımcı lider. Koke 89 level. Canavar evet. 44 level. Sara 59 level. Afelsay 82 level. Kalsbro 98 level. Klan en büyük leveli ama klanla çok fazla böyle alakalı değil. Yani diğer Coco, şu Rehegar, sen, bir de birisi daha vardı. Star Made çok ilgiler ben. Yani her istediğimi veriyorlar. Siz de bu klana katılabilirsiniz. Tabi gereken ödülün 1000'den fazla olması lazım. Ben nasıl katıldım? Benim kaç ödülüm var? 862 ödülüm var. Katılmanız için önceden 800'lü kupamız. Sonra şu benden düşükler gelmeye başlayınca klan kendini yükseltti. Biz de atılmadık. İnşallah da atılmam çünkü çok iyi bir klan. Klan savaşında da rakibimizi 28'e 2 yendik. Tabi ben katılmadım. Benden daha çok çok büyük leveller var. Savaş yapamayacağız herhalde ama. Savaş yapmayalım. Bu videoyu bitirelim burada. Bitirelim. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.